Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye tarihinin en büyük felaketlerinden birisi olarak kabul edilen 6 Şubat depremleriyle ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nden şok eden bir haber geldi. 6 Şubat depremleriyle ilgili dikkati çeken bir gelişme yaşandı. Amerika Birleşik Devletleri'li bilim insanları, depremlerin elektromanyetik silah nedeniyle oluştuğunu iddia etti ve ABD'yi savaş suçu işlemekte suçladı. Yüksel Aytuğ, köşe yazısında konuyla ilgili şunları yazdı: Bilim adamı değilim, deprem uzmanı hiç değilim ama gazeteci hislerim 6 Şubat depremlerinin hiç de doğal olmadığını fısıldıyordu kulağıma. Hatta bunu ima eden iki ayrı yazı da yazmıştım bu sütunlarda. Nitekim Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen bir haber, bu teoriye daha güçlü bağlanmamı sağladı. Amerika Birleşik Devletleri'li 3 bilim insanı, Marvin Berndon, Mark Whiteside ve Ian Baldwin, 50 bin vatandaşımızın ölümüne yol açan 6 Şubat'taki çifte depremin, fay hatlarını tetikleyen yeni bir elektromanyetik silah sayesinde oluşturulduğu iddiasıyla ABD'yi savaş suçu işlemekten Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne verdiler. Bilim adamları, hazırladıkları kapsamlı dava dilekçesinde bu depremlerin doğal olmadığını, elektromanyetik iyonosfer ısıtıcılı silahlarla kasten tetiklenerek oluşturulduğunu söylediler. Hazırlanan dosyada Türkiye'deki iki depremle ilgili olarak Kahramanmaraş'ta yüksek gerilimli iki tektonik plakanın kararsız bileşenlerinin bulunduğu iki ayrı noktaya uygulanan UF, ELF, VLF bandındaki frekanslar aralığına depremi tetiklemek üzere müdahale edildiği konusunda bir şüphemiz yoktur denildi. Başvuru dilekçesinde İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği için Türkiye'nin ikna edilmesi ve Rusya ile ittifak yapmasının önlenmesi adına bu eyleme girişildiği yazıldı. Ne dersiniz? Şüphelenmekte haksız mıymışım?